Evet, merhabalar.
Merhaba.
Şimdi arkadaşımla buluştuk, Cansu'yla. Tabii Ayaz'la arkadaşıyla buluştular. Onları da göstereyim şöyle. Merhabalar. Merhaba demek ister misiniz?
Merhaba.
Doğa, Ayaz.
Merhaba. Merhaba. Merhaba.
Bugün başrolde onlar olacak büyük ihtimalle. Biz şimdi parka falan gideceğiz. Ondan sonra işte sahilde falan bilmiyoruz aslında. Spontane gelecek herhalde biraz. <laughs> Gönlümüz nereden yana olursa oraya gitmeyi düşünüyoruz. Küçüğü bıraktık Hülya halamıza. O da onunla gezmelerde. Şimdi bakalım biz de böyle
Merhaba.
başlıyoruz gezmeye. Görüşürüz. Evet, şimdi büyük parka geldik. Bizim tabirimizce <laughs> tabii burasının normalde adı Gençlik Merkezi. Bugün de bayağı bir kalabalık, hava çok güzel çünkü. Çocuklar zaten çoktan daldılar parka şu an. Hatta şöyle göstereyim. Birazdan zaten göstereceğim sizlere de. Bir de kahve içeceğiz şimdi güzel güzel. İşte geldik.
Ben açarım.
Hop! <laughs> Sakız mı çiğniyorsunuz?
Evet.
Metre sakız. Metre metre çiğniyorlar. Bir tane yetmiyor.
Anne, açar mısın?
Cansu ablan açsın. <laughs>
Dur sen de elleme.
Hop. Kaç metre? <laughs>
Sakızı.
Şöyle bakalım birazcık parkı gezelim.
Anne deler misin?
Ne oldu?
Şuna bineceğim, şuradaki şeye.
Hangisine bineceksin? Gel bakalım.
Nerede?
Ama onda çalışmıyor şu an. Abi gelince binersin. Şu an çalışmıyor herhalde.
Gel gel abi.
Şimdi başka şeylere binin. Böyle bir park var burada.
Evet, hadi sen de bin.
Şimdi Doğa bu zincire binecek. Ay küçükken ben de çok severdim bunu. Ayaz biraz hızdan korktuğu için biraz çekindi binmeye. Binip binip iniyordu bunda. <laughs> Normal, hızlı gitmesin diyor ama.
Sen de otur. <laughs> Biz doğaya bakalım Ayaz, ne dersin? Değil mi? Doğaya el sallayalım, gel.
Beni tutmasana.
O kadar saltolar taklalar atan çocuk. <laughs> Bir zincirden korkuyor. <laughs>
Daha çok hızlı gidecek, tamam mı?
Şimdi Gençlik Merkezi'nden çıktık. Şöyle bir sahil turu yapacağız birazcık çocuklarla. Çocuklarımızı da gösterelim. Böyle el ele tutuşmuşlar geliyorlar. Biraz da size sahili gösterelim. Giresun'umuzun sahilini gösterelim. Meşhur. Şimdi o tarafa doğru yürüyoruz. Görüşürüz. Evet, şimdi sahile doğru iniyoruz çocuklarla.
İniyoruz aşağı, iniyoruz.
Birazcık da sahil gösterelim size. Burası tam kafa dinlemelikmiş böyle. Sessiz sessiz. <laughs> Parktan sonra çok iyi geldi. <laughs> Ayaz gelir misin?
Ayaz koşmak olsun. Her yerde koşuyor.
Ben ne yapıyorum?
<laughs> Üstü başı da düşüyor. <laughs> Ya işte burası çocuklar için çok güzel. Çocukları salıyorsunuz buraya, koştursunlar, yorulsunlar, eve gidince rahat edin. Ama bizimkiler yine durmuyor, ayrı mesele de. Ayaz zaten bebekliğinden beri sahilde, kumsalda oynamaktan kumlara çok aşina. Hava da gerçekten çok güzel bugün. Tam bahar havası ya. Sanki böyle yaz geldi gelecek. Denize girecekmişiz bir hissiyat <laughs> uyandırıyor bende. Bizimkiler girdi girecek zaten, <laughs> baksana.
Girdi bile.
Denize girmiyoruz çocuklar.
Doğa.
İnsanlar böyle piknikler yapıyorlar. Burada. Merhabalar arkadaşlar. Şimdi sahildeyiz. Parktan hop buraya gümledik. Hemen burada yayıldı çocuklar, orada oyun oynuyorlar kumlarda biraz. Biz de böyle biraz huzur içinde dinleniyoruz. Çok güzel değil mi? Hemen gösterelim size. Bizimkiler şurada oynuyor. <laughs> Çıplak ayaklar. Hop. Üşümüyorsunuz değil mi? Anneciğim yazı getirdin. Birazdan denize gireceksin herhalde. Kumlara yattığına göre. Sakın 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 kalk. Burası böyle. Sahilde kendilerini kaybediyorlar. Burada kumdan bir çocuk var. <laughs>